Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ashabi ve evladi ve ezvaci ve etba'i ve ehli beyt ummahati ve ebihi bi'adedi külli şeyin fid dünya vel ahireti ve kezalik velhamdülillahi Rabbil alemin. Salat ve selamu aleyke ya Resulallah, salat ve selamu aleyke ya Habiballah, salat ve selamu aleyke ya seyyidina evveline vel ahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Salat ve selamu aleyke ya Resulallah. Salat ve selamu aleyke ya Habiballah. Salat ve selamu aleyke ya seyyidina evveline vel ahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hakk'a hamdların en yücesi, salat, selam ve tahiyye-i kiramın en ekmeli, en mükemmeli, yegane şefaatçimiz, medarı iftiharımız, başımızın tacı, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri üzerine olsun. Yine salat, selam ve tahiyye-i kiram, onun güzide ehli beytinin, eshabının, etbaının, İslam'ı elden ele, dilden dile bizlere kadar ulaştıran şeriat imamlarımızın, mezhep imamlarımızın, tarikat pirlerimizin, alimlerimizin, üstadlarımızın, dervişlerin, dervişanların, bütün müminlerin, sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Hak bu üç ayları ümmeti Muhammed'in hakkında hayırlı eylesin. Şunu çekiver. Özellikle bu Recep ayının ilk perşembe gecesi, yani Regaib Kandili'nin bu mübarek gecesinde Rabbimiz burada bizi beraberce cem etti. Ne kadar Rabbimize hamd etsek azdır. Velev ki günahın işlendiği bir yerde de olabilirdik. İsyanın çoğaldığı, isyana vesile olunan bir yerde de olabilirdik. Onun için şu ibadet ve ilim zikir meclisindeysek Allahu Teala'ya ne yapacağız? Şükredeceğiz. Allah ayağa kayanlardan, şeytana uyanlardan eylemesin. Kim benim zikrimden iraz eder, yüz çevirirse ona cinleri, şeytanları musallat kılarım ve ona elim bir geçim sıkıntısı veririm diyor Cenab-ı Hak. Allah buralardan yüz çevirenlerden eylemesin inşallah. Evet, bu mübarek üç aylarla ilgili sizi bir bilgilendirme içerisinde bulundurayım. Ayrıca bu mübarek Regaib Kandili'nde neler yapılması elzemdir? Bunların kısa kısa size bilgilerini vermeye arz ediyorum inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Üç aylar ve faziletleri. Ey iman edenler! Bu 4 ayda nefsinize zulmetmeyiniz. Çünkü bu aylarda işlenecek güzel amellerin sevabı diğer aylardan fazladır. Ve bu aylarda işlenecek kötülüğün cezası da öteki aylardan daha büyüktür. Bu aylar hangi aylar kardeşlerim? Recep, Şaban ve Ramazan-ı Şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu mübarek aylar girdiği zaman Ya Rab, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir diye Efendimiz ne yapmış? Dua etmiş. Biz de Efendimizin bu duasına icabet ediyoruz. Aynı duayı biz de yapıyoruz inşallah. Peygamberimiz zaman Allahu Teala'nın gökleri ve yeri halk ettiği günden beri bir heyette devretmektedir. Yani devran etmektedir. Sene 12 aydır, onlardan 4'ü haram aylardır. Haram ayların üçü birbirini takip eder. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Birisi ise vahittir, tektir o da Cumadeyn ile Şaban arasında olan Recep-i Mudar'dır buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan'da ümmetimin ayıdır buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Recep Allah'ın ayı, yani Cenab-ı Hakk'ın ayının içerisinde bulunuyoruz. Recep ayının sair aylar üzerine fazlı, Kur'an'ın öteki kitaplar üzerine fazlı gibidir. Yani üstünlüğü gibidir. Şaban'ın öteki aylar üzerine fazlı, benim diğer peygamberler üzerine fazlım gibidir. Ramazan ayının sair aylar üzerine fazlı, Allahu Teala'nın yarattığı şeyler üzerine fazlı, ululuğu gibidir buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Peygamberimiz 3 aylarda şu şekilde dua ederlerdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yani Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır. Amin ya amin. Cennette bir saray vardır ki ona Recep ayında oruç tutanlardan başkası giremez. Şimdi Recep-i Şerif biliyorsunuz girdikten sonra, yani bu mübarek efendime söyleyeyim Regaip kandili biliyorsunuz gündüzü de kandil, gecesi ve gecesinin sabahına kadar da nedir? Mübarek kandil olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Ve bu ay içerisinde oruç tutanlardan başkası giremeyecektir diyor. Cennette öyle bir köşk vardır ki. Demek ki bu ayda ne yapmak lazım sevgili kardeşler? Sağlığı el veren, vakti zamanı müsait olan herkes muhakkak bu Recep ayı içerisinde oruç tutmalı.
Recep-i Şerif'in ilk günü yapılacak olan amellerden sahur vaktinde boy abdesti alınır, 100 defa günahlarına istiğfar edilir. 100 defa salavat-ı şerife getirilir. Bu ayın nefsimiz ve bütün alem-i İslam'a ve Müslümanlara hayırlı olması dileğiyle Cenab-ı Hakk'a bol bol dua ve niyazda bulunulur. Bir Müslümanın yapması gereken en güzel şeylerden birisi. Kime? Bütün Müslümanların kurtuluşu için dua etmek. Bir Müslüman başka bir kardeşinin kurtuluşu için dua etmiyorsa o dalalete düşer. Allah dalalete düşenlerden eylemesin. Zira kendi nefsimize yapılmasını istemediğimiz şeyin başkasına yapılmasını da ne yapmayacağız? İstemeyeceğiz. Kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyin de başkasına yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Evet, sahur yemeği yedikten sonra birinci gün için oruca dua edilir. Yani ne yaptık biz mesela birinci gün? Pazartesiden başlayanlar da olmuştur tabi de. Yani bugünün gündüzünden başlayanlar için de olur. Yani yarın ve cumartesi toplamda ne yapmış olur? 3 gün oruç tutmuş oluruz. Vitirle birlikte 13 rekat teheccüd namazı kılınır. Secdede Subbuhun Kuddusun Rabbül Melaiketi ve Ruh ya da Ya Hayyu Ya Kayyum zikrini ne yapmak lazım? Yapmak lazım. Ha bir kısım insanlar çıkarlar derler, 3 aylar diye bir şey yoktur. Öbürü de Recep nereden çıktı? Öbürü de Şaban nereden çıktı? Adam da çıkar Ramazan ayında oruç yoktur diyebilir. Bunu da demeye insanlar cesaret ediyorlar. Ama bu diyen insanların demesiyle bu mübarek gecelerin bu mübarekliği gitmeyecektir. Biz inandığımız, büyüklerimizden aldığımız efendime söyleyeyim, bu terbiyenin, edebin ve bize kadar gelen bu ilmin efendime söyleyeyim devamiyeti olan bu ehl-i sünnet vel cemaat içerisindeki bu üç aylar girdikten sonra Müslümanların kendisine çeki düzen verme gibi bir zorunluluğun olduğunu bize büyüklerimiz her zaman ne yapmışlar? Söylemişlerdir. Yani Ramazan ayına nefislerimizi, kalplerimizi, ruhlarımızı hazırlamak zorundayız. O da Recep ayında başlıyor. Recep ayında oruç tutmayan, Recep ayının kıymetini bilmeyen, Şaban ayını değerlendirmeyen adam Ramazan ayında yarıda orucu ne yapıyor? Muhakkak bırakıyor. Ya teravih kılmıyor, ya diyor bayram namazını kılamadık hocam diyor. Ya hoca Ramazan ayında yani Ramazan orucu tutulur da bayram namazı kılmaz mı? Kılmadık diyor, kılamadık. Yattık kaldık, uyuduk. İşte ruhun ayık olabilmesi için, nefsin terbiye olabilmesi için insan ehl-i sünnet vel cemaat yolundaki büyüklere uyarsa muhakkak ne yapacak? Kurtuluşa erecektir.
Sahurdan sonra yatmayanlar Kur'an-ı Kerim ve tesbihatla meşgul olurlar diyor. Yatanlar sağ tarafına dönerek tevhid getirir ve uyurlar demişler. Sabah namazı kılındıktan sonra güneş doğduktan 33 dakika geçinceye kadar işrak vakti yerinden kalkmadan ve konuşmadan Cenab-ı Hakk'ın zikriyle insan ne yapar? Meşgul olur. İki rekat işrak namazı kıldıktan sonra Allahu Teala'nın emri üzere rızık için yeryüzüne ne yapılır? Dağılınır buyurmuş büyüklerimiz. Regaip kandilinde yapılacak olan gündüzün oruçlu olunur. Elhamdülillah biz öyleydik. İftar vakti çokça dua ve istiğfarla salavat-ı şerife getirilir. İftar edilip akşam ve evvabin namazından sonra 12 rekat namaz kılınır. 2 rekatta bir selam verilir ve her rekatta bir Fatiha suresi 12 İhlas-ı Şerif ne yapılır? Okunur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Recep'in ilk günü oruç tutanın orucu bir yıllık oruca nedir? Eşittir. Yani bugün oruca başlayan